Polis alarmda. Her yerde o katili arıyor. Polis haine ait her ihbarı, her ayrıntıyı değerlendiriyor ve ortaya çıkan her bilgiyle çember biraz daha daralıyor. Polisin ulaştığı ilk görüntülerden biri oldu bu. Terörist bir döviz bürosunda. Saçları saldırı gününe göre uzun. Gişe görevlisine derdini belli ki Türkçesi yeterli olmadığı için telefon yardımıyla anlatıyor. Bu görüntü ise Taksim'den. Terörist selfie çekiyor. Arka fonda Beyoğlu Saha Fuarı'na ait standlar var. Yani görüntü o fuar alanında kaydedildi. Terör uzmanları görüntünün sıradan bir anı olarak değerlendirilemeyeceği görüşünde.
Teröristin o görüntüyle örgüt yöneticilerine İstanbul'da olduğu mesajını verdiği tahmin ediliyor. Uzmanlara göre o görüntünün bir başka anlamı daha var. Teröristin selfie çekerken aslında keşif yaptığı tahmin ediliyor. Yani teröristin olası hedeflerinden biri de Taksim Meydanı'ydı.
Polis kanlı baskına giden süreci de deşifre etti. Teröristin Ankara üzerinden Konya'ya gittiği, ailesini orada bıraktıktan sonra İstanbul'a döndüğü tespit edildi. İstanbul'a dönüş tarihi 15 Aralık. Bu fotoğraf da o gün Konya otogarında çekildi. Ve İstanbul günleri. İstanbul'da çalışmaların yoğunlaştığı adres Zeytinburnu.
Teröristin yaşadığı Zeytinburnu Nuri Paşa Mahallesi özellikle Orta Asya göçmenlerinin yaşadığı bir bölge. Teröristin burada kaldığı süre içerisinde zaman zaman Başakşehir ve Kayaşehir'e gittiği tespit edildi. Söz konusu iki noktada da bazı örgüt üyeleriyle temas kurduğu tahmin ediliyor. Şu binada şüpheli birileri var mıydı sizin için?
Yok.
Üç kişi gözaltı oldu. Burada giderken gördüm ama hangi binadan çıktı görmedim.
Nitekim o gün, yani 31 Aralık günü terörist bir kez daha Kayaşehir'de göründü. Saat 15 sıralarında bu kez bir markette alışveriş yaptı. Görüntülere göre terörist daha sonra tekrar Zeytinburnu'na döndü. Kanlı saldırı için harekete geçtiği nokta da orası oldu.
Saatler tam 23.58'i gösteriyordu. Terörist 58. Bulvar Caddesi'ne geldi ve bulduğu ilk taksiyle sahil yolunu kullanarak Ortaköy'e doğru hareket etti.
Yine Zeytinburnu'nda çekilen bu görüntüye dikkat. Teröristin sırt çantası şişkin. İçi belli ki mermi ve mühimmat dolu. Zaten teröristin o çantayı yanından hiç ayırmadığı bu fotoğrafla ortaya çıktı. Zamanı belirsiz bu fotoğraf karesinde de terörist bu kez bir otobüsteydi ve yanında yine o çanta vardı.
Terörist saat tam 1.15'te Ortaköy'e ulaştı. Bu bölgede o saatte trafik oldukça yoğundu. Bu nedenle taksiden indi ve yürümeye başladı. 3 dakika sonra saat 1.18'de gece kulübüne ulaştı.
İddiaya göre terörist kanlı saldırıdan sonra yine Zeytinburnu'na döndü ve izini kaybettirdi. Gece gündüz süren çalışmalar karanlık noktaları bir bir aydınlatıyor. Geriye ise sadece o hainin yakalanması kalıyor.